Peygamberimizin hayatı noktasında İrfan Yücel'in bu Diyanet Yayınlarından çıkan Peygamberimizin Hayatı eseri Resulullah'ın hayatını özet bir şekilde, Peygamber Efendimizin hayatını özet bir şekilde bu kitapta, bu eserde anlatılmış. Bunu baştan sona okumanızı tavsiye ederim. İrfan Yücel, Peygamber Efendimizin Hayatı. Bunun da ötesinde Peygamber Efendimiz'i biraz daha yakından tanımak. Bakınız Şemail-i Şerif. Şemail-i Şerif ve Şifa-i Şerif var. İkisi de ayrı bir eser. Profesör Doktor Yaşar Kandemir hocamız bunu e, tercüme etti ve şerh etti, izah etti. Çok güzel bir şekilde bu basılmış. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin fiziki özellikleri, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti seniyeleri, yaşam tarzı, hayat modeli bu iki eserde Şemail-i Şerif ve Şifa-i Şerif. İkisi de çok önemli. İkisini de okuduğunuzda Resulullah'ı daha yakından Allah'ın izniyle tanımış olacaksınız. Bir de Peygamber Efendimizin hadisi şerifleri var, sözleri var. İmam Nevevi rahmetullahi aleyhin çok bereketli bir eseri, Riyazü's Salihin isimli eser. Burada iki bine yakın hadis-i şerif var. Bunu ailecek ders yapmak, ilim halkalarında okumak e, çok önemli. Yine e, El Ezkâr var İmam Nevevi rahmetullahi aleyhin. Peygamber Efendimizin günlük yapmış olduğu zikirler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin günlük yapmış olduğu dualar. Evden çıkarken yaptığı dua, sabahleyin yaptığı dua, akşamleyin yapmış olduğu zikirler, dualar çok güzel bir eser. Yine Profesör Doktor Yaşar Kandemir hocamız bunu iki cilt halinde şerh etti, açıkladı, izah etti.